Ankara Üniversitesi YouTube kanalından canlı yayınımız devam ediyor. 20. Tanıtım ve tercih günlerindeyiz. Güneş Meydanı'nda sıcak bir Ankara gününde sizlerle bu heyecanı paylaşıyoruz siz değerli aday öğrencilerimizle. Ve şimdi Eczacılık Fakültemizden bir değerli konuğumuz var. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Araştırma Görevlisi Sayın Busenaz Deli bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi tabii Eczacılık Fakültemiz gerçekten üniversitemizin yine en köklü, en yüksek puanlı, çok tercih edilen fakültelerinden biri.
Hı hı, hı hı,
Biraz Eczacılık Fakültemiz hakkında bilgi verir misiniz? Bildiğim kadarıyla hem Türkçe hem İngilizce programlar var.
hı hı.
Tercih etmek isteyenlere yönelik en temel bilgiler neler Eczacılık Fakültesi ile ilgili?
Eczacılık ilk olarak 5 sene. Eğer İngilizce bölümü okumak isterlerse bir sene zorunlu hazırlığımız var. O hazırlığı geçtikten sonra bölüme başlayabilmektedirler. Kimya ve biyoloji ağırlıklı bu bölümümüz. Teorik derslerimiz yanında laboratuvar derslerimiz de bulunmaktadır.
Evet, tabii Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesi, öyle değil mi aynı zamanda?
Evet. Haha, evet.
Peki kimler Eczacılık Fakültesini tercih etmeli sizce? Hani hangi alanlara ilgisi olanlar veya daha sonra mezuniyet sonrasındaki kariyer hedeflerini de düşünecek olursak?
Özel Tabii ki öncelikli olarak biz hastalığı, sağlığını koruyan ve hastayı ön plana alan bir mesleğiz. Ve kimya ve biyoloji ağırlıklı dersleri seven öğrenciler bu bölümü tercih edebilir ve aynı zamanda iletişim becerilerinin de çok güçlü olması gerekiyor ki çünkü biz hastalarla çoğu zaman birebir iletişim halinde bulunuyoruz.
Öyle mi?
Tabii eczacılığın çok farklı alanları da var. Toplum eczacılığı, hastane eczacılığı, endüstri eczacılığı. Bunun yanı sıra eczacılıkta uzmanlık sınavını kazanıp klinik eczacı olarak da hastanelerde görev alabilmektedirler. Bunun yanı sıra benim gibi akademiyi tercih edip de devam etme şansları var. Mezun olduktan sonra isterlerse doktoradan başlama şansları oluyor, isterlerse yüksek lisanstan da başlayıp devam edebilmektedirler.
Şimdi tabii Türkçe bölüm ve %100 İngilizce program var.
Hı hı.
Bununla ilgili de sorular geliyor değil mi? Hangisini tercih etmeliyim diye. Tabii İngilizcenin de kendine göre avantajları var.
Evet. Hı hı.
Bazı tabii kendinize ait terminolojiyi Türkçe olarak öğrenmenin de bir takım avantajları var.
Hı hı.
Bu alanda nasıl yönlendiriyorsunuz adayları?
Şu şekilde ben aday acaba hani gelecekte ne istiyor, ne yönde planlarını yapmak istiyor? Örneğin akademide kalmak istiyorsa, ilaç endüstrisi düşünüyorsa İngilizceyi tabii ki tercih edebilir. Çünkü bir dil öğrenmekle bir mesleğin terminolojisi öğrenmek çok farklı ve %100 İngilizce programda bu terminolojiyi öğrenip çıkma şansları oluyor. Ben de İngilizce bölümü mezunuyum ve bu da bana çok büyük bir katkı sağladı bu açıdan.
Bir de çok gelen sorulardan biri de çok zor mu sorusudur herhalde, değil mi?
Evet.
Aslında zor bir bölümümüz ama sevdikten sonra zaten öğrenci her şeyi başarır. Hani bir giriyorlar fakülteye ve ondan sonra zaten zamanla alışıyorlar, derslerimize alışıyorlar, pratik uygulamalarımıza alışıyorlar ve bu şekilde devam ediyor.
Uygulama kısmı ne kadarını kapsıyor derslerinden? Laboratuvar olanaklarından da biraz bahseder misiniz?
Şu şekilde genellikle her teorik dersimizin bir laboratuvar dersi oluyor. Biz teorikten öğreniyorsak bunun laboratuvarda da karşılığını öğreniyoruz mutlaka ve büyük bir kısmını oluşturuyor derslerimizin.
Ve bir de tabii çok gelen sorulardan biri yurt dışı olanakları.
Yurt dışı olanaklarımız var. Aynı zamanda bunu bize fakültemiz de çok fazla sağlıyor. Erasmus koordinatörlüğümüz sayesinde pek çok farklı alanda da yurt dışına gitme şansımız oluyor. Hem gerekirse lisans döneminde, gerekirse yüksek lisans döneminde de gidilebilmektedir.
Akreditasyonla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Bildiğim kadarıyla akrediteyiz ama İngilizce bölümümüz şu an değil.
Evet. Akreditasyonun ne gibi avantajları oluyor?
Şu şekilde şu an pek çok yeni üniversite açılmakta ve bunların daha laboratuvar sistemleri ya da kurulum aşamasındadır. Ama biz bu konuda her şekilde öğrenciye edineceği bilgiyi sağlayabilmekteyiz.
Yani yurt dışında da geçerliliği olması anlamında diplomalarının, değil mi?
Evet. Evet.
Bir de son olarak fiziksel ve sosyal ortamdan bahsedelim. Eczacılık Fakültesi bu içinde bulunduğumuz yerleşkede, Beşevler yerleşkesinde, Beşevler Tandoğan yerleşkesinde.
Evet, Sandan. Hı hı. Evet.
Ve bu anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikli olarak fakültemiz çok merkezi bir konumda ve bunun yanı sıra bizim fakültemizin sağladığı pek çok topluluk da var. Tiyatro topluluklarımız, müzik topluluklarımız, mesleki gelişim topluluğu, halk dansları topluluğu olmak üzere pek çok topluluğa katılabilmektedirler. Aynı zamanda okulun da bize sağladığı topluluklar var. Kendi fakültemiz dışındaki topluluklara da katılma şansları bulunmaktadır öğrencilerin ve sosyal açıdan da kendilerini geliştirip mezun olabilirler bu fakülteden.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Buradan tüm adaylara başarılar dileyelim.
Hı hı.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Yok, çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Evet, canlı yayınlarımız devam edecek. Eczacılık Fakültemizden Busenaz hocamızı konuk ettik. Biraz sonra artık öğrenci topluluklarından mı konuk ağırlarız? Erasmus'la ilgili çok sorular geliyor. Bu arada yönetmenimiz Alp, sevgili Hakan, sevgili Furkan, canlı yayında emeği geçen arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimizi sunalım. Tüm gün boyunca buradayız. Sayın Rektörümüzü de ağırlamayı hedefliyoruz <laughs> önümüzdeki saatlerde ve sizleri de dediğim gibi bu Ankara sıcağına suyunuzla ve şapkanızla katılarak <laughs> yerleşkemize gelmenizi tavsiye ediyoruz. Tanıtım ve tercih günlerimiz 30-31 Temmuz tarihlerinde, yani bugün ve yarın tüm gün boyunca devam edecek. Görüşmek üzere, az sonra tekrar birlikteyiz.